Mort.
He?
Bunun gövdenin içi çatlamış bu aganın. At gitsin bunu zıbıt.
Yapma be ya.
Vallahi.
Cezmi Aga bak bura be. Var mı sende güzel bir saz?
Al bakalım.
Kimin sazı bu be?
Rahmetli Domuz Ahmet'in.
Domuz Ahmet mi? Kimdi o be?
Bigalı be. Kalpten öldü ya.
Dayı, Sabancıların Süleyman abi de kalp krizi geçirmiş.
Bizim Şükrü de geçirdi bayağı kemancı.
Salgın var demek. Güzel saz. Ne vereceğiz buna Cezmi abi?
3000.
E?